Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü koridorumuz kasma koridorunda A D C oynayacağız arkadaşlar. Baktığımızda oyundaki en iyi kahraman olan, daha doğrusu en havalı kahraman olan Loong kahramanıyla oynayacağız. E, dört tane yeteneği var bunun da, gördüğünüz üzere üç tane değil. Şöyle hasar olan yetenekten başlıyoruz. Yeteneklere geçtiğim zaman şöyle bir yanan avuç yeteneği var. E, bunu gönderdiğin zaman bir adet ejder ruhu kazanıyorsunuz ve menzildeki en çok hedefe, en çok üç hedefe. Yani şöyle de görebilirsiniz, çeviri hatası var. Bunu detaylı yine de okuruz. Tank güzel kalkan bastı tam o sırada. Aynen. E, karşımızdaki A D C de güçlü zaten. Bunun videosunu yapmıştım. İzlemeyenler izleyebilir. Güzel. Dürtmemizi iyi yaptığımızı düşünüyorum. Ne oluyor orada? Tamam. Ve tekrar anlatacağım arkadaşlar ama şu hard bölüm geçsin dediğim gibi.
Geçmişim yüzünden dikkat çekmiyordum. Şimdi ise hırsımla yanımda değil.
Tamam, buradan çıkalım. Çok zorlama gerek yok. Hatta şuradan sarı şey alalım.
Kılıcı kullanmayı edemezsem atalarımın yüzüne nasıl bakarım?
Adam gitti can aldı ya lan. Fullken. Manası için aldı büyük ihtimal.
Doğduğunda uç ve göklere
Ulti açılsın artık. Aynen.
Daha fazla.
Evet arkadaşlar, birinci yeteneğe baktığımız zaman bu şekilde bir hasar veriyorsunuz ve bir tane şey kazanıyorsunuz. Bakın burada da gördüğünüz gibi ejder ruhu kazanıyorsunuz. Ejder ruhu da büyük ihtimal ismimizin altındaki şey. Eğer ki birinci yeteneği attıktan sonra kılıcınız böyle gelişiyor arkadaşlar.
Çareler gönlüm.
Ve normal saldırınız ekstradan hasar veriyor. Bunun da bilgisini vereyim.
Kötülüğü dize
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir oyun yapalım. Yani güzel hasar takasımız iyiydi.
İlahi
Şuradan devam edelim. Maymun gider mi oradan? Yani çok güzel dürtebiliyorsunuz arkadaşlar bu kahramanla. Hadi be.
Kötülüğü dize
Canlar çok az ama. Güzel oynadık da canlar az.
Kalkanlarım.
Tamam, çıkmamız gerekiyor buradan. Aynen çık kanka. Ultisini gördünüz değil mi? Çok havalıydı ultisi ya.
Geçmişim yüzünden dikkat çekmiyor. Şimdi ise hırsım nedeniyle öne çıkıyorum.
Kanka buradan çıkalım biz ya. Gel gel, gerek yok.
Bu kılıcı kullanmaya cüret edemezsem atalarımın yüzüne nasıl bakarım?
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bro. Sen de öleceksin bak. Yere attım bunları kaç diye.
Kasırga emrimi duy.
Hadi. Çok iyi.
Kötülüğü dize getir.
Flash'ıma güveniyorum bir tık da tamam. Çok gitmeye gerek yok. E, A D C hem güçlü hem de güzel arkadaşlar. Bu yani havalı güzel ultisini gördünüz değil mi? Mükemmel ultisi var. Ama tabii biraz alışmanız gerekiyor. Yani beceri, yetenek isteyen bir kahraman.
Sana sözüm olsun. Ne kadar uzun süreliğine gitmiş olursan ol, döndüğünde her şey aynı olacak.
İkinci yeteneğine baktığımızda arkadaşlar yine aynı şekilde e, kılıç enerjisi dalgası fırlatır ve menzildeki en fazla üç hedefe vurur. Yani şöyle baktığınız zaman üçüne de vuruyor gördüğünüz üzere. Ve can yeniliyorsunuz. Şimdi bunu kullandığınız zaman arkadaşlar kılıcınızın biri bakın alttaki kırmızı ve mavi oldu, gördün mü? Bunu yaptığınız zaman e, can yeniliyorsunuz. Yani normal saldırılarınız can yeniliyor. Tekrardan eğer basarsanız ikinci yeteneğe bakın iki kılıcımızı da e, bundan geldim oraya. Oyna oyna.
Rüzgardan ve yağmurdan neden korkayım? Fırtına her şeye heyecan katar.
Tamam. Bir anlatamadım doğru düzgün, sinir oldum ya. Şimdi bakın arkadaşlar mavi barın altında iki tane şey var, gördün mü? O e, iki kılıcınızı da şöyle e,
Fani hayatın bir sonu.
enerji dalgasıyla buladığınızı gösterir.
Yaşam.
Mavi olduğu zaman can yenilemeyle bulamışsınız. Bakın kırmızı olduğu zaman gördün mü? Kırmızıya atıyorum. Kırmızı olduğu zaman kırmızı kılıçla yenilediğinizi sayılıyor. Bak gördün mü? Kırmızı mavi oldu. E, bu tabii ki sayısına göre becerileriniz de artıyor arkadaşlar. Şöyle hemen burayı da bir bak, iki tane kırmızı yaptım, gördün mü? İki tane kırmızı yaptığınız zaman hemen bakalım ne etki veriyor. Siz de görün. İki kılıcı denk gelirse yüzde elli daha çok hasar verirsiniz. Gelişmiş normal saldırılarınız da artar arkadaşlar. Bu kadar. Yani e, bu önemli bir özellik.
Hadi be. Ben çok geç attım flash'ı. Ya yetenekleri anlatmaya çalışırken bir yandan oyun oynayamıyorum. Zor oluyor. Ha bir de şimdi yazım yanlışlar olduğu için çok çeviremiyorum ben sana bunu ama. Arkadaşlar işin kısacası birinci yetenek hasar, ikinci yetenek can yenileme veriyor. Bu tabii ki siteğinize göre değişiyor. Bakın ben de mesela aha buraya gideyim bir. Ya açtığın yere bak kanka, bu ne ya? İkinci yetenek can yeniliyor. Birinci yetenek hasar veriyor. İşte siteğine göre bu artıyor. Güzel de bir hasarımızı verelim. Güzel. Yani ultiyi bastıktan sonra arkadaşlar bir forma dönüşüyorsunuz.
Ne kadar uzun süreliğine gitmiş olursan ol, döndüğünde her şey
Bu formda güçlü, bakın hem menzili artıyor hem de güçlü vuruşlar yapabiliyorsunuz. Lakin öncesinde ultiyi bastıktan sonra arkadaşlar maalesef hemen istediğiniz konuma gidemiyorsunuz. Belli bir saniye beklemeniz gerekiyor. Güzel aldık onu da. Çünkü ben bütün hasarımı bırakmıştım sanırım orada. Aynen.
ne kadar da güzel.
Hadi devam. Kaçtığı cana bak diyecektim, öldü. Güzel.
Çimenli tepelerden geliyorum.
Yani birinci, ikinci yetenek, üçüncü yetenek bunlar yüksek hasarlar veriyor zaten.
Yolculuk eden
Ee, üçüncü yetenek geri atıyor arkadaşlar ve geri attıktan sonra stun yiyorsunuz bu şekilde.
ne?
Yani üçüncü yetenek de arkadaşlar bu kahraman için önemli özelliklerden biri. Baktığınız zaman yüzde kırk hareket hızı kazanmanın yanında arkadaşlar, e, üç hedefe hasar veriyorsunuz ve onları geri savuruyorsunuz. Kılıca rüzgar enerji hızı eklersiniz arkadaşlar ve hareket hızınız artar. Eğer ki iki kılıca rüzgar enerji kılıcı eklerseniz, e, ilave yüzde elli hareket hızı kazanırsınız.
Bana gitmiş, yerine bak.
Yani arkadaşlar rüzgar enerji kılıcını da stackleyebiliyorsunuz. Bunu da bilgisini vereyim. Güzel. Devam. Devam. Uzaktan uzaktan aynen. Ya mükemmel bir kahraman arkadaşlar ya. Ultinize de bu şekilde kaçabilirsiniz. Yani çok işlevsel bir ultiniz var arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yani her türlü zorluktan bir şekilde kaçabiliyorsunuz.
Şimdi bu birinci, ikinci ve üçüncü yetenek hasar yetenekleri ama verdiği etkiler farklı arkadaşlar. Bakın ikinci yeteneği steklerseniz, yani isminizin altında ikinci yetenekten iki kere olursa, yani iki kılıcınızı da şey yapmış oluyorsunuz. Anladınız. Ee, yeşile boyamış oluyorsunuz.
Çimenli tepelerden
Bu yeşile şiddetli yağışa boyamış oluyorsunuz. Ve böylece vurduğunuz zaman can çalabiliyorsunuz.
yanında
Bakın düz vuruşlarınız can çalıyor arkadaşlar ve fazla da hasar vuruyorsunuz.
saçları ağarmış.
Şuradan canımızı çalalım hemen. Oo. Oraya gidilir mi? Sürem yeterse gideceğim oraya. Allah'ım yarabbim. Geldiğim yere bak. Hadi be. Ben niye geliyorsam buraya? Bunlar geri çıkmış. Ben niye gidiyorsam değil mi? Umarım yetenekler oynarken düzgün anlatabilmişimdir arkadaşlar. Aklımda soru kalmamıştır. Yani şöyle baktığımda zaten çeviri de kötü olduğu için çok böyle mantıklı okunmuyor. Ama burası mesela güzel. Bakın her yeteneğinde şiddetli yağış olsun, yanan avuç olsun, ondan sonra rüzgar gibi es olsun. Bunların hepsi bir arkadaşlar e, enerji dalgası fırlatır. Menzildeki en fazla üç düşmana vuruyormuş mesela bu. Mesela şiddetli yağış kullandığın zaman bir tane su enerji ruhu ekler sana bakın.
Hayatımı ortaya.
Alttaki ismin altında gördünüz. Bir tane eklediği zaman farklı etki, iki tane eklediğiniz zaman daha farklı bir etki yapıyorsunuz. Mesela bir tane eklediğiniz zaman normal saldırılar can yenilersiniz ve max mananın yüzde sıfır nokta beş kadarını yenileyebilir. İki tane yaptığınız zaman arkadaşlar bakın daha fazla hasar verip ve can yeniliyorsunuz. Şimdi canı full olduğu için az gözüküyor ama aynen şurada can yenilediğini görebilirsiniz. Gördün mü? Fazla hasar verip daha fazla can yeniliyorsunuz. Canı full olduğu için göremediniz tabii onu. Mesela canım az şu an. Vurabilirsem göstereceğim size. Ama o maydan bir tık uzak durmam lazım. Gördün mü? üç yüz doksan üç yüz doksan üç. Anladım. Tamam, buradan kaçalım. Şeyi göstereceğim diye haritayı takip edemiyorum. Yani iki tane yaptığınız zaman fazladan bir etki yapıyorsunuz ve bu, şimdi üç hedefe vurduğu için her hedeften de üç yüz doksan üç can çalıyorsunuz. Hasar vermenin altında. Tabii ki bunu iki yük yaptığınız zaman geçerli.
Bak, kolluyor.
Şimdi birinci yeteneği de aynı şekilde vurduğunuz zaman yine enerji yükü kazanıyorsunuz ve e, bir ateş ruhu ekleniyor.
Getir.
Bakın iki tane ateş ruhu ekledim. Ve gerçek hasar vurduğunu görebilirsiniz. Ben gideceğim oraya yine öleceğim değil mi? Bak izle. Hoppa. Tamam, buna da vur, buna vur, buna vur, buna vur. Güzel.
Artık bu güce ihtiyacım yok.
Yapıştır.
Birinci yeteneği de bakın anladınız umarım. Bakın gerçek hasar vuruyorsunuz arkadaşlar. Birinci yetenek iki şey olursa, stack olursa birinci yeteneğe bastığınız zaman gerçek hasar vuruyorsunuz. Şöyle görebilirsiniz hepsine. üç hedefe de gerçek hasar vuruyor.
Bizim gibi ejderhalar güçlü kemiklerle doğar. Kemiklerimiz kırılsa da asla boyun eğmeyiz.
Böyle hemen yapıştıralım hop. Şu an canın az olduğu için mesela şeye geçebilirsiniz yenilemeye. Hop. Gördün mü hasarı? Burada durup birini tekleyebilir miyim ben? Mayı gelse mesela.
Geçmişim yüzünden dikkat çekmiyordum. Şimdi ise hırsım nedeniyle öne çıkıyorum.
Buradan gelmeyecek sanırım ama.
Bu kılıcı kullanmaya cüret edemezsem atalarımın yüzüne nasıl bakarım?
Mayı yaklaşsana bir kardeş. Bir şey deneyeceğim ya küçücük.
Nasıl unutulur biliyor musun? Rüya gördüğünü düşün. Peki nasıl hayatta kalınır? Zamanla büyüyerek.
Güzel onu tuttular. Oraya atladı. Ultisi yok. Binelim. Yardıralım buraya hemen. Böyle ayarla yolu. Hop. Şöyle, şöyle en böyle yollarına doğru. Nasıl? Üf.
Artık bu güce ihtiyacım yok.
Gördün mü kaçışı? Hadi. Öldü mü? Biri mi öldü? Tamam güzel. <laughs> Güzel güzel öldü. Ben ölmesem daha güzel olabilirdi ama. Baksana hiç bana şey vurmamış. Neyse. Ya A D C çok güçlü arkadaşlar ve çok da havalı bir kahraman. Birinci yetenek hasar. İkinci yetenek yenileme. Üçüncü yetenek ise arkadaşlar bakın. Kılıç enerjisi yine gönderiyorsunuz. yüzde altmış hareket hızı kazanıyorsunuz. Zamanla azalır bu. Ayrıca menzildeki en fazla üç hedefe de yine fiziksel hasar veriyorsunuz. Bunu kullandığınız zaman arkadaşlar rakipleri geri atıyorsunuz. Orada bir havaya sıçrıyorlar arkadaşlar.
Durum hayatımı ortaya.
Bir rüzgar enerji ruhu eklendiği zaman yirmi dört hareket hızı kazanır. Her iki kılıcı da rüzgar enerji ruhu eklenirse ilave yüzde elli hareket hızı kazanır. Yani arkadaşlar e, üçüncü yeteneğin amacı tamamen şey, e, hareket hızından alakalı.
Bize
Bu ne yapıyor? Tamam ben gitmem ona.
kötülüğü dize getir.
Zaten kaybediyorlar. Güzel. Birinci yetenek hasar, ikinci yetenek iyileştirme, üçüncü yetenek hareket hızı diyebiliriz arkadaşlar. Öldü mü ölmedi lan. Verdiğim hasar da güzeldi ama.
Kötülüğü dize getir.
Güzel. Birinci yeteneğinde gerçek hasar vurduğunu unutmamanız gerekiyor arkadaşlar.
Bu ölümüne bir savaş ve sen kaybettin.
Öldürdük, güzel. Ölmeyeyim. Ölmedim. Geri atalım bunu. Bak geri attıktan sonra yapıştıralım. Hop, gördün mü? Neyse kuleye vurayım ben. <laughs> Yani arkadaşlar bu kahraman cidden çok çok önemli bir kahraman. Oynanması biraz karışık ama öğrendiğiniz zaman mükemmel işler çıkartabileceğiniz bir kahraman. Yani benim mesela yeni çok az maçım var bundan. üç dört tur yani. Ama ona rağmen de bakın oynayış şekli mükemmel. Hem anlatıp hem oynarken bile hani zorlandım anlatırken evet ama yani güçlü bir kahraman olduğunu zaten gördünüz. Şöyle baktığınız zaman da verdiğim hasar ortada. Yani daha tam anlamıyla çözemediğim halde. Ama yetenekleri anladınız değil mi? Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Durmayacak.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.